AK Parti Nevşehir Milletvekili Rıdvan Köybaşı yaptığı açıklamada Kayseri, Nevşehir, Aksaray, Ankara ve sonrasında da Antalya'yı içine alan hızlı tren ağı ile ilgili etüt programının ortaya konulduğunu belirterek Nevşehir'in de artık hızlı trenden yararlanan kentler arasına gireceğinin müjdesini verdi.
Bir zamanlar bana hayal görüyor denilen bir proje. Neydi o proje? Demiryolu. Nevşehir'imize inşallah Konya'ya yapılan, Ankara-Konya arasında yapılan hızlı tren bağlantısının Kayseri, Nevşehir, Aksaray, Ankara'ya bağlantı ringini tamamlayacak olan güzergahta ve daha sonraki aşamasında da Nevşehir'imizi Antalya'ya bağlayacak olan hızlı tren etüt proje çalışmaları yatırım programına alındı. İnşallah önümüzdeki dönem içerisinde Nevşehir'imiz hızlı trene adalet ve kalkınma iktidarında milletvekillerimiz bizler olarak inşallah bu sevinci hep birlikte yaşayacağız. Nevşehir'imize de bu hızlı tren hayırlı ve uğurlu olmasını diliyoruz. Bundan dolayı demek ki hayalle başlayan bazı hususlar üzerinde çalışıldığında gerçek oluyormuş.